Evet arkadaşlar, <clears throat> sesimden dolayı biraz kusura bakmayın. Biraz rahatsızım. Yine Erzurum'dayız. Oktay abinin kuşlarına bakmaya geldim. Maşallah maşallah, kuşlarını yine her zamanki gibi çok güzeller. Evet arkadaşlar, hava biraz kapalı, biraz ışıktan dolayı renkleri şey çıkabilir. Arkadaşlar bu bizim uçurduğumuz Arap'ın annesi. Bizim uçurduğumuz Arap'ın babası da şu dumanlı. Bu onların alt yuvası. Bizim uçurduğumuz Arap yavrunun bir alt yuvası. Bu ikisi de diğer alt yuvası, hastalanmışlar. Uçuramamış Oktay abi. Onların kanatlarını kesmiş. Bu da böyle miski yavru. <laughs> Maşallah maşallah. İçerinin lambası var mıydı abi?
Var.
Arkadaşlar bunların hepsi tek soya dayanıyor. Böyle kendi aralarında çaprazlıyor, eşliyor. Ağırlıklı dumanlı, siyah. Şu miskiler boz dumanlı, benekli diyorlar. Onlardan da var. Bu beyazı hatırlarsınız. Bu beyazı Samsun'dan getirdim. Burada kendi kuşlarına eş edecek beyazlardan. Evet arkadaşlar, burası da içeri. Bu bizim Arap yavrumun alt yuvası, ağzına tüy kaçmış. Bakın nasıl da şey yapıyor. Bir kardeşi varmış, o ölmüş. Göğsüne de pislik bulaşmış. Bizim uçurduğumuz Arap yavrunun en alt yuvası. Oktay abi burada bir türlü uçuramadı bunlardan. Çünkü hep hastalık geldi kümesine. Burada çok güzel bir dişi var. Yeni yumurtlamış. Bu da onların yavrusu. İkisi de kirli gök gibi. Şöyle. Burada beyazlardan var. Anneleri bu. Erzurum beyazları bunlar. Maşallah. Bunlardan nasip olursa bizim orada da uçuracağız iki tane. Şu işlerimiz var. Bir onları bir atlatabilirsek. Maşallah. Bu da anneleri yumurtaya yatıyor. Burada var mı? Burada yok. Başka. Artık arkadaşlar yavaştan kuşları eşten ayırıyor. Burada da çok güzel bir damızlık erkek var. Bunun yavruları hep oynuyor arkadaşlar. Ne uçurduysa oynadı. Kümes bu şekilde.
Şu kapıyı kapatalım da içeri girmesinler abi. Burası biraz daha ışıklı abi. Bu tarafa sürebilir misin? Evet arkadaşlar. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Oktay abinin kuşları bunlar. Erzurum'da besliyor. Şimdi bu yavruların hepsini uçuracak. Uçum kümesi bura. Evi zaten burada Oktay abimizin. Şu çatılardan uçuruyor. Daha önce göstermiştim. Uçum alanı çok kötü. Yarın uçurabilirsek, yani hava güzel olursa bir kuş uçuracağız. Oradan videosunu çekip atacağım. Kuş uçuramazsam eğer bu videoyu bu şekilde paylaşacağım. İçeride bir tane hazır beyaz var. Bu beyazlardan. Bir tane de dumanlı yavru var. Onlar uçurabilirse uçuracak. Genelde kuşlar hep tüye girmiş. Tüy mevsimi. Çok da uçurmuyor bu ara ama çok şey yaptık. Takkalıyı biliyorsunuz. Bizim Samsun'dan getirdiğimiz takkalı. Burada beyazlar eş edecek. Bizim uçurduğumuz Arap yavrunun babası bu. Buydu değil mi Oktay abi?
Evet, annesi bu.
Babası bu. Annesi zaten bu Arap yavru.
Benim kardeşim.
Bu küçük yuva, alt yuva kardeşi. Bu da bizim orada uçurduğumuz dumanlı dişi vardı. Onunla dumanlı erkeğin yumurtası. Ben buraya yumurta olarak gönderdim. Oktay abi büyütmüş. Bu da bu muydu abi?
Hı hı.
Bu da o atmacanın yaraladığı kuşların bir alt yuvası. Bizim orada işten ayırmıştık. Yumurta buraya gönderdim. Burada büyüdüler. Arkadaşlar kuşlar bu şekilde. Orijinal hepsi. Oktay abi bunları uzun yıllardır besliyor kendine. Yani bunlardan satmıyor. Kimseye de vermiyor. Öyle kendini uçuruyor. Beğendiklerini tekrar damızlığa ayırıyor. Arada sırada bize de veriyor. Uçuruyoruz. Özellikle şu dumanlı soyu Araplar, onlar çok güzel oynuyor. Beyazlar da çok güzel oynuyor. İçeride var. Burayı da gösterebilir miyiz Oktay abi?
Bunlardan aç.
Tamam, bunları içeri alalım abi. İçeride uçurup oynattığı kuşlar da var. Onları da gösterelim. Bunları şimdi içeri süreceğiz arkadaşlar. Maşallah maşallah. Orayı da açalım abi. Evet arkadaşlar, burası da uçum kümesi. Bunları da bir gösterelim. Ağırlıklı olarak beyaz besliyor. Uçurup oynattığı kuşları hep kesmiş. Damızlığa ayırmış zaten. Yine uçurduğu tek tük şeyler de var. Şöyle hafiften dışarı sürebilir miyiz abi? Şu kapının önüne doğru. Kalkar mılar abi? Ha, buraya doğru sürsek kalk. Burada şey, orada biraz karanlık çıkıyor da.
Arkadaşlar bunlar Oktay abinin şu an halihazırda uçurduğu, uçuracağı yavrular. Yani bu damızlık kümesinden bu tarafa aldığı kuşlar. Burada kendine damızlık olarak bu ayırdı. Bunu dün ayırdı eşinden. Eke bir dişi. Geçen sene çok güzel uçtu oynadı şu dişi. Bu sene uçurup oynattığı şu ibikli yavru var. Miski ibikli. Çok uzun fişekleri vardı bunun. Ondan sonra şu arkada bir tane var. Kanatları kesik, kanat kuyruk. O da çok güzel oynadı. Damızlığı hak etti yani. İki tane de beyazlardan kendine ayırmıştı. Biri bu. Yine az önce Samsun'a götürüp uçuracağımız beyazların üst yuvası. Biri de nerede abi? Biri de şu herhalde.
Ortada tam şu.
Şu. Biri de şu arka.
Şu öne gel.
Aynen. Biri de şu arkadaşlar. Bunların içinden 4 tanesi yani güzel uçtu oynadı. Elendi diğer kuşlara göre. Bunlar da kalanlar. Şimdi bunların uçanlar var. Mesela şu gök uçuyor, atıyorum şu uçacak, şu yavru uçacak, bu yavru uçacak. Şunların hepsi uçacak. Bunların içinden beğendiklerini kendine damızlık yapacak. Şu an burada hazır olan bir tane üstte küçük bir uçum kümesi var. Orada bir tane dumanlı var. Onu uçuruyor. Çok güzel, çok uzun fişekleri var. Bir de şurada bir beyaz vardı. Hangisiydi? Şurada herhalde. Şu kuyruğu kısa olan arkadaşlar. Bu da 7-8 taklayla çok güzel oynuyor. Sabah bunu uçurduk. Video çekemedim. Burada video çekmek de çok zor arkadaşlar. Hani şeyi de siz görüyorsunuz. Ha, buradan kuşu dışarıdan ancak izleyebiliyoruz. Yani oradan izledik. Çok güzel oynadı. Nasip olursa bunlardan götürüp yine uçuracağız bizim orada. Bunlar meşhur Erzurum beyazları. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunları bazen arkadaşlar soruyor. Hani sahiplendiriyor mu, şey yapıyor mu diye de. Hani Oktay bunlardan maddi bir kazanç elde etmiyor. Yani kimseye de satmıyor ya da ne bileyim bunları satmanın peşinde de değil. Hani bunları burada video çekip atmamızın sebebi de hani hatıra kalsın, anı kalsın. Yıllar sonra açıp izleyeceğiz. Hani YouTube'da biliyorsunuz silinmiyor videolar. Çok 5 yıl, 10 yıl önce çektiğimiz kuşların videoları bile duruyor. Anı olsun diye çekiyoruz. Burada benim memleketim. Geldikçe böyle Oktay abimin kuşlarına bakıyorum, çekiyorum videolarını. Dediğim gibi şu kuşu uçuracak burada. Bu bizim dumanlının yavrusu. Yumurta olarak gönderdik buraya. Bir de şu gök vardı bir tane. Hangisiydi şu an göremedim ama. Galiba şuydu. Şu atmacanın vurduğu. Onun alt yumurtası. Bunlar uçurup görecek. Arap dişi orada. Yanında erkeği var. Yani bunların altı çok güzel oynuyor arkadaşlar. Burada da defalarca uçurdu, oynattı. Biz Samsun'da da uçurduk. Onu da gördünüz. Videoları var.
Bunların alt yuvaları var kendinde şu an. Ya kuşları bu şekilde. Evi burada. Kendine işte uçum yeri çok iyi değil abimizin. Uçum yeri güzel olsa daha da güzel kuşlar çekip izletiriz ama ona rağmen burada kendi hobisini sürdürmeye devam ediyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz videomuzu. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız çok seviniriz. İyi günler.